Hocam sizin akademik bilimsel çalışmalarınızın önemli bir kısmını aslında din bilim ilişkisi ve aslında işte kozmolojiyle ilgili biraz konular oluşturuyor kendi içerisinde. Yani bu konulara önem verdiğinizi biliyoruz. Kur'an'ın kozmoloji sistemi bu anlamda Müslümanlarla deistler arasında bir fark ortaya koyuyor mu?
Tabii şimdi deistlerin çok çeşidi var. Yani deistlerin bir kısmı bizim Allah'la ilgili sorunumuz yok diyorlar ama özellikle günümüz deistleri, hani sen hocam tezin deizm üzerine doktora da gayet iyi bilirsin. Mesela senin çalıştığın oradaki Tolmanlar falan belki oldukça aktif bir Allah anlayışına ilk dönemde hakimdiler ama günümüzdeki deistlere baktığımızda büyük bir kısmı aktif olmayan bir Allah inancı çiziyorlar. Niye aktif olmadığını sunmak zorunda? Çünkü Allah dualar işiten değil onlara göre. Çünkü dualar işiten bir Allah insanın dinle ilgili isteğine, sorularla ilgili isteğine cevap vermesi beklenir. Mesela demin ileri sürdüğümüz delilleri sürebilir. Şimdi bir deist de bunu fark ettiği için bunlardan kaçmak ister. Yani adeta onların Allah'ı bir oyuncak yaratmış, oyuncağını kaybetmiş bir çocuk gibi bir varlıktır. O yüzden günümüz deistlerinin çoğunun tanrısı. Kur'an'ın Allah'ı ise evreni yaratan ve evrendeki bütün sürece hakim bir Allah'tır. Evrenin başlangıcında hakimdir, evrenin sürecinde hakimdir, sonuna da hakimdir. Yani Allah'ın hakimiyeti dışına çıkmış hiçbir şey yoktur. Onda Kur'an'ın kozmolojisiyle deizmin kozmolojisinde bir fark var. Mesela burada hangisini peki bilim destekliyor dersek, mesela bana göre tabii ki Kur'an'ın kozmolojisini destekliyor. Niye destekliyor? Mesela işte hassas ayarlarla ilgili örneği verelim. Hassas ayarlar neyi gösteriyor? Bu evrenin yapısına içkin olarak yasalar, evrenin yasaları canlılık ortaya çıkacak şekilde yaratılmış. Ve çok çok hassas ayarlar bunlar. O matematiksel ifadeleri kullanınca seyircilerin bir kısmını kaybediyoruz. Kaybolabiliyorlar matematiğe ilgi duymayanlar. Onlara girmeyeceğim. Ama çok çok düşük bir ihtimal, hatta imkansız diyebileceğimiz tarzda bir ihtimal, hassas ayarlardan bir tanesinin bile ortaya çıkması evrende. Bu evrenin yapısına içkin hassas ayarlarda. Mesela bu neyi gösteriyor? Kozmolojide bu hassas ayarlarla ilgili ortaya çıkan şey, Allah'ın evrende aktif olduğu, çünkü evrenin bir zamanında hassas ayarı koyuyorsunuz.
Her an müdahil olduğu evrende.
Canlılar evrenin sonrasında ortaya çıkıyorlar. Mesela dünyamızın içinde canlının ortaya çıkışını alırsak, işte 4,5 milyar yıl yaşında dünyamız, ilk canlıların işte 3,9 milyar yıl önce ortaya çıktığı tahmin ediliyor. Çok hücreli, böyle vücudunun şekilleri değişik yapıdakiler 500 milyon 600 milyon yıl arasında Kambriyen patlaması ve Ediacara faunasında ortaya çıkıyor. Dikkat edin. Hep böyle bir süreç. Hassas ayarlar canlılar ortaya çıkacak şekilde yaratan bir varlık demek ki o sürece de hakimdir. Çünkü en başından beri onlar var ama onlar sürecin sonrasında ortaya çıkıyor, canlılarla ilgili süreç. Bu da tam işte Kur'an'ın anlattığı Allah. Bütün sürece hakim. Sadece bir anda yaratıp da bırakan değil. Bütün sürece en ince şekilde hakim ve kudreti yüksek bir güç ancak Evrenin yapısını bu yasaları içkin yapabilir ve sürece böylesine hakim olabilir olduğu için bu deizmin anlattığı Allah'la aykırı. Aynı zamanda bunlar tabii ki ateizme de cevap yani ve ama ateizme cevap olmakla kalmıyor. Deistlerin anlattığı yani oyuncağını kaybetmiş Tanrı modeline de aykırı.